İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak, bak şimdi bunlar
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler Soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.
Evet arkadaşlar, biz biliyorsunuz yüz on iki ile beraber bir sorun yaşadık. Ama hep sağlıkta kötü şey, e, kötülüklere, bize yapılanlara değil, bu sefer iyiliklerle sağlığı ele alıyorum. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü Göz Polikliniği sorumlusu var. Supervisor İlhan İhsan Odabaş. Evet, o fotoğrafı alabilir miyiz Reji?
Getiriyorlar abi, sen konuş.
Evet. Supervisor Ali İhsan Odabaş. Bu arkadaşımız peki kim? Neden ben gündeme getirdim? beş altı yıldan beri öyle canla başla çalışıyor ki bu Ali İhsan Odabaş. CİMER'den ve hasta haklarından tam seksen beş tane teşekkür belgesi var. Az değil. Her gittiği her gittiği yerde kardeşim, oğlum diye karşılanıyor. Peki nereye gidiyor? Onu da anlatayım. Hastalara geliyor ya hastalar hastaneye.
Evet.
Tedavi olan hastaların evlerine gidiyor. O kadar böyle aile ortamı olmuş ki artık Ali İhsan Odabaş'ta hastalar bunu yaşlı teyzeler oğlum diye seviyor. Kardeşim diye sevenler var ve CİMER ve bir daha söylüyorum hastalıklardan seksen beş tane teşekkür belgesi var bu arkadaşımız. Ben buradan Ali İhsan Odabaş'a teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Korucuk Hastanesi'nde ve takım arkadaşlarına teşekkür.
Hı hı. Korucuk.
Evet, Korucuk Hastanesi'nde Ali İhsan Odabaş. Takım arkadaşlarına teşekkür ediyorum ve önemlisi şöyle bir dipnot düşüyorum. Ali İhsan Odabaş'ın bir annesi var. Oğlum diyor, sana bir vasiyetim var. Nedir bu vasiyet? Hastalığına diyor annemmiş gibi davran diyor, babammış gibi davran diyor. Ve bu vasiyetle beraber tam altı yıldan beri, tam altı yıldan beri Ali İhsan Odabaş seksen beş adet teşekkür belgesi aldı. Ben de buradan kendisini kutluyorum. İyi ki varsın Ali İhsan Odabaş, iyi ki varsın Korucuk Hastanesi. Emeği geçen herkese ama herkese teşekkür ediyorum.
E dedim ya, hep böyle e, ters haberlerle gündeme gelmeyelim. Böyle iyiliklerle gündeme getirmek lazım. Hı. Tekrar kutluyorum Ali İhsan ve Ali İhsan gibi çalışan Sağlık Bakanlığı'ndaki nice isimsiz kahramanı kutluyorum buradan. Teşekkür ediyorum.
seksen beş tane
seksen beş adet teşekkür belgesi aldı.
Vallahi tebrik ederim.
Yani Cimer, Cimer'e yazıyorlar. Diyorlar ki ya böyle bir biz diyor hastaneye gittik. Bir supervisor var. Biz de öyle ilgilendi ki diyorlar. Buna diyorlar teşekkür belgesi var.
vatandaş demek ki her zaman şikayet etmiyor CİMER'e.
Tabii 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 tabii.
Yani.
Ve hasta haklarına başvuruyorlar. Diyorlar ki ya bu kişiye bir diyorlar teşekkür verin. Ve sağ olsun Sağlık Müdürü Aziz Öğütlü e, bunları değerlendirmiş ve bu arkadaşımıza seksen beş adet belge vermiş. Sen ne diyorsun Sefa? Son bitirelim. Böyle bir insan var.
Moderatörlüğü de aldı.
Abi e, tebrik ederiz, ne diyeyim yani. Çok çok odaklanabildiğim bir konu değil. Tam da başka bir tarafa odaklanmıştım ama seksen beş belge bu, bu, boru değil derler ya, boru
Abi yani beş on tane
Ya,
değil hakikaten yani.
değil, seksen beş tane.
yani özelliği şu, bak ben niye bunu programa taşıdım?
<laughs> Şimdi
Yani CİMER'e ve insan hak, insan hakları pardon hasta haklarına yazıyorlar. Diyorlar ki buna belge verin. Yani hep burada e, insanları eleştirmeyeceğiz.
tamam bir iki verilir seksen beş tane.
Bak insanları hep eleştirmeyeceğiz. Böyle güzel e, yapılanları da gündeme getirmek lazım.
Tebrik ediyorum.
Örnek
Tıp,
Bir de
olması
İsmini bir daha verir misin abi?
tıpkı Ali İhsan Odabaş.
örnek olması temelli
tebrik
Ali İhsan
istiyorum.
ederim.
Odabaş. Nasıl az önce Yunus ekipleri burada kutladık.
Bir de
Sakarya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Yunus ekipleri kutladık.
onlara bir de
Buradan da Ali İhsan Odabaş'ı tebrik ediyorum. İyi ki varsın kardeşim diyorum.
Biz de tebrik edelim.
Hüseyin şey konusuna da açıklık getirelim. Biz şimdi mesela mevcut belediye başkanları için işte bu devam eder, bu devam etmez, işte bu olmaz, bu olmaz diyoruz. Sonuçta hiçbir şu anki mevcut belediye başkanı ben hiçbir partide böyle ben belediye başkanı adayı aday adayı olmak istemiyorum demeyecek. Zaten onlar hepsi aday adayı başvurusunda da bulunmayacak mevcut başkanlar.
Tabii ya.
E, potansiyel aday bunların hepsi.
Doğal aday diyorlar onlara. Doğal.
E, genel merkez karar verecek. Bunu da belirtiyorum.
Doğal aday diyorlar onlara.
Tabii şöyle
Şu merak ettik, onun fotoğrafını da şimdi hazırlanıyor. Onu da kendisine gösterelim.
Öyle mi? Ali, Ali İhsan Odabaş'ın mı?
Aha. Şimdi geliyor o sıra Sefa abi hemen son sözler.
son sözler alalım. Serdivan araya girdi.
Evet.
Mesajlar da gelmiş. Ben şey dedim, İlhan Yılmaz'ın sahada ne kadar karşılığı var dedim. Hemen iki üç tane mesaj gelmiş. Gençlik Kolları Başkanlığı yaptı Serdivan Belediyesi çalıştı diye. Onun parantezini açayım. Enver Tok'u bahsediyordum.
Aa geldi. Geldi. İşte.
seksen beş ödülün sahibi.
İşte. İşte seksen beş ödülün CİMER, bak CİMER ve e, insan haklarından e, kendisine teşekkür geliyor.
Helal olsun. Valla tebrik ederim.
Biz de buradan kutluyoruz.
İnsan hakları değil abi, hasta hakları ya.
Ya hasta hakları, insan hakları.
Daha neyi bilmiyorsun ya Allah'ım yarabbim ya.
Ya, tamam abi tartışma yapmayalım.
Kimlerle program yapıyoruz ya Rabbim ya.
Bravo, bravo.
Abi kendisini gerçekten tebrik ederim. seksen beş ödül az değil. Sefa abi az önce beni uyandırdı.
Evet, evet.
beş on ödül değil bu. seksen beş.
Değil.
Nerede boru değil diye.
Ve hasta, hasta,
Tebrik ederim ama gerçekten
Bu arada ben uyandım.
hasta haklarından kendisi ödül geldi.
tebrik ederim.
Gerçekten ben bunu duydum. Ayağım nedeniyle yara bakım polikliniğine gidiyorum.
Hı hı.
Ayağım da sakat olduğu için bugünlerde orada öğrendim kendisinin ödül aldığını. Buradan yara bakım servisine de teşekkür ediyorum.
Bizim Serdar abi de işini böyle severek yapan insanlar sever. Serdar sever.
Bravo Serdar. E, buradan da Alper Erkin ve e, yara bakım Servisteki bütün arkadaşları kutluyorum. Onlar da canla baş çalışıyor. Korucuk Hastanesi buradan saygı ve sevgimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim abi. Sefa abi son sözün.
Evet, son sözlerimizi alalım. Ee, en son bıraktık. Şimdi iki üç kişi mesaj atmış. Diyor ki en sona bıraktın Serdoğan, en az onu konuştunuz diyor. Haftaya genel detaylı konuşacağız zaten.
Evet, daha detaylı konuş.
Ee, geniş vaktimizi buna ayıracağız. Genel hatlarıyla belirttik. Bir de Raif abi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz kimse devam eder etmez demedik. Değişme ihtimali var dedik. Sadece Kaynarca için aday olmayacağını tahmin ediyoruz dedik ve hala tahminimin arkasındayım.
Son sözün abi.
Ee, umarım haftaya Zafer abi <laughs> iyileşir.
Abi senin yerine birini buluruz.
Temenni abi bu son söz mü?
Hayır, sana yük oluyor, senin yerine birini buluruz, problem değil.
Evet.
Bu arada Ali İhsan da vücutçudur. Vücut çalışıyormuş.
Bu gö- gördüm.
Kolları görünce sordum nedir
Evet.
Bari adamı örnek aldım.
bu dedim. Bravo. Bak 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 fit fit kardeşim benim.
Evet. Evet, buradan gerçekten tebrik ederim.
Bir de Hüseyin abinin resmini koy.
Kamera bana dönsün.
Yok yok beni koymayın, beni koymayın.
Evet, e, sayın izleyiciler, bu hafta Gazeteciler Soruyor da e, birçok konuyu ele aldık, birçok konuyu konuştuk. Değerli gazetecilerle beraber değerlendirdik. Duayen gazeteci Hüseyin Cumalı, Safa Polat ve Raif Ugan'la beraber Sakarya'da yaşanan son gelişmeleri, son kulisleri yine sizlere aktardık.
Duayen Gaz Duayen Gazeteci ismini sadece Hüseyin Cumalı'ya yönelik kullan.
Haftaya
Biz onun yerine Duayen
yok, sizin açıklamalarınızı şu an şehirde yapacak.
Aa, ya şeyi söyle.
Şu an bizde.
Bizi izleyenler not aldım buraya.
Mikrofonlar kapalıymış.
Abi çok önemli mi?
Söyle ama söyle.
Ne?
Gaffar Zengin, Muharrem Savcı, Gaffar Zengin, Muharrem Savcı, Yeşilay Başkanı Arzu Çakır selamları var.
Evet. Aleyküm selam diliyoruz. Evet, bir haftayı daha geride kapattık. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Hakan Turan'a buradan geçmiş olsun dileklerimizi tekrar edelim. Sağlıklı bir şekilde haftaya tekrar bu programda olmasını diliyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sevgili Sakaryalılar.
Bak bak, bak şimdi bunlar
Ondan beri Sakarya'da izahı mümkün olmayan konuları
Zafer Tokuş'un anlattığını anlatıyorum.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği.
Yeter be.
Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan, özel kulis haberleriyle dikkat çeken Safa Polat. Gazeteciler Sakarya için sormaya ve sorgulamaya devam ediyor. Gazeteciler Soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.